10 Mayıs'tan 16 Mayıs'a kadar engelli haftası olması vesilesiyle biz de bu tesisin açılışı değil de protokol imzalanmasını bahane ederek bir araya gelelim istedik. Hep beraber olalım istedik. Bu protokol imzalama töreni bir bahane oldu. Biz de buluşmayı sağlayalım istedik. Sayın Valimizi davet ettiğimizde bugün bizi şereflendirdiğini belirtmek istiyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Güzel bir gün, rüzgarlı da olsa havanın güzel olması, gönlümüzün güzel olması çok kıymetli olduğunu belirtmek istiyorum. Sadece Keşan değil Sayın Valim, tüm Edirne burada, tüm Edirne engellileri engel tanımaz bir yaşam mücadelesiyle hep beraberiz, huzurlarınızdayız. Örnek bir tesisi bitirmek üzereyiz. Bakanlığımıza teslim etmek üzere biraz sonra şahsınızın önderliğinde Kalkınma Ajansı ve belediyemiz olarak protokolü imzalayacağız. Ve bakanlığımıza Trakya'da belki de Türkiye'de örnek bir tesis olarak söyleyebilirim. Çünkü ilki yapmakta gurur duyuyoruz. Bunun için de çaba sarf ettik. Teşekkürlerim arasında da Kalkınma Ajansı da olacak. Bugün özel çocuklarımız, özel ailelerimiz, özel kişilerimiz, özel parkımızın içinde gurur ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu özel ve güzel çocuklarımıza ve büyüklerimize, elleri öpülesi özverili ailelerine, saygıdeğer Keşanlılara ve misafirlerimize parkımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çünkü park niteliğinde bir görünümü olsa da çok amaçlı bir alan olduğunu da belirtmek isterim. Keşan Belediyesi olarak engelli dostu belediyecilik örneklerini sergilemeye devam ediyoruz. Keşan'ı erişilebilir kent olma yolunda da hızla büyüttüğümüzü belirtmek isterim. Yaptığımız ve yapacağımız tüm projelerde özel insanlarımızın hizmetlere rahat erişimini önemsediğimizi sizlerle paylaşmak istedim. Şeyh Edebali gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın diyoruz. Yunus Emre gibi yaradılanı yaradandan ötürü severiz diyoruz. Bu ruhla çalışıyoruz hep beraber. Birçok engeli birlikte aştık. Engelsiz yaşamı ve farkındalığı her zaman önceliğimiz yaptık. Göreve geldiğim günden beri pandemiye ve tüm engellere rağmen engelli bireylerimize ve özel çocuklarımıza yakından ilgilendiğimizi söylemek istiyorum. Mütevazi olmayacağız. Yeter ki gönüller Yeter ki kalpler, fikirler engelli olmasın istiyoruz. Onun dışında her engelliyi aşarız Allah'ın izniyle. Şuna inandık hep beraber kıymetli dostlar. Keşan'ın gelişmişlik düzeyi engelli bireylerine sağlanan olanaklarla da doğru orantılı olsun istedik. Şehircilik bu anlamda büyümesini, gelişmesini istiyoruz. Tüm vatandaşlarını hayata katamayan toplumsa engelli toplum olduğunun da altını kalın çizmek istiyorum. Tekrarlıyorum, tüm vatandaşlarına hayata katamayan toplumsa engelli toplum olduğunun altını çizmek istiyorum. Bakınız, geçen hafta Keşan'da Türkiye Özel Olimpiyatlarını başlattık. Marmara Bölge Oyunlarına start verdik. 8 yaş ve üzeri sporcular 3 gün Keşan'da misafirimiz oldu. Bu ve benzeri çabalarla Keşan örnek alınan bir yer oldu. Engelli dostu belediyecilik adına Türkiye'de örnek işlere imza atıyoruz. Sevgili dostlarım, kıymetli Keşanlılar, sayın konuklar, bugünse Engelsiz Parkımızın protokolünü imzalatıyoruz. An meselesidir uygulamaya başlaması. Burada özel çocuklarımız ve aileleri huzur içinde eğlenecekler, huzur içinde vakit geçirecekler, huzur içinde hobi öğrenecekler, huzur içinde her türlü etkinliği yapacaklar. Vurgulamalıyım ki bu bir lütuf değildir. Bu hizmet onların haklıdır, onların haklarıdır ve teslim etmemiz gerektiğine inanıyorum. Bu girişim Keşanlı'nın derdiyle dertlenmek demektir. Çünkü engelli bireylerimizin, bilhassa özel çocuklarımızın dört duvar arasında tıkılmasına gönlümüz el vermez, sizin el vermediği gibi. Keşan'da tek bir engelli kardeşimiz, tek bir özel çocuğumuz ihmal edilirse, kendisini dışlanmış hissederse vebali hepimizin üzerindedir. Sevgili dostlarım, bu arada malumunuz Anneler Günü de yaklaşıyor. Ben şimdiden tüm Keşanlı annelerin Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. Bu eser sadece özel çocuklarımıza değil, onların özverili annelerine de bir hizmettir. Biliyorum ki onlara verilecek en güzel armağan çocuklarının yüzlerinin gülmesi, evlatlarının mutlu olmasıdır. Bu sebeple özel çocuklarımızın kıymetli annelerine de böyle bir eser armağan olsun istiyoruz. Sözlerime son verirken Keşan Belediyesi olarak bu projeyi yaparken Kalkınma Ajansımızın ışığıyla yola çıktık. KİSEV'le yola çıktık. Oda borsalarımızla yola çıktık. Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzle, İl Müdürlüğümüzle yola çıktık. Bakanlığımızla yola çıktık. Kaymakamlığımızla, valiliğimizle yola çıktık. Sağlık İl Müdürlüğümüzle yola çıktık. Kısacası katılım anlamında çok paydaşlı bir amaca hizmet etmek için yola çıktık. Keşan hepimizin olduğunu bilerek bu işi yollara döküldük. Örnek olsun istedik. Son günlerde tekrarlıyorum Sayın Valim, yine tekrarlayacağım. Keşan'ın nesi meşhur diye size sorarlarsa birliği beraberliği diye tekrarlayabilirsiniz. Bu konuda Bu konuda üstün çabalarımız var Keşan'da. Muhtarlarımızdan siyasilerimize kadar, kaymakamlığımızdan her türlü oda borsalarımıza kadar, tüm vatandaşlarımıza, kurum kuruluşlara kadar. Keşan deyince Edirne'nin gururu olmak istiyoruz.
10-16 Mayıs tarihleri Birleşmiş Milletler'e üye 156 ülke tarafından Dünya Engelliler Haftası olarak anılmaktadır. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemiz nüfusunun da büyük bölümünü engelli vatandaşlarımız oluşturmaktadır. Engelli vatandaşlarımız da eşit muamele, itibar, bağımsız yaşama, toplumun bir parçası olma, eğitim, sağlık hizmetleri, istihdam, rehabilitasyon, yaşam koşullarının iyileştirilmesi gibi haklara sahiptir. Bizim üzerimize düşen görev ise bu haklardan faydalanmaları için onlara fırsat vermek, imkanlar sağlamaktır. Kurumsal hizmetler ne kadar gelişirse gelişsin, engelli vatandaşlarımızın insan haklarından tam ve eşit olarak faydalanmaları toplumsal duyarlılığın oluşmasıyla mümkündür. Bugün burada 10-16 Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle kahvaltı programına engelli alanda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın birlik ve beraberlik içinde katılmış olmaları, engelliler alanında gösterilen duyarlılığı ortaya koymaktadır. Engellilerimize yönelik hizmetlerin nicelsel ve niteliksel olarak daha kaliteli hale getirilmesi için bütün vatandaşlarımıza sorumluluklar da düşmektedir. Bu vesileyle vatandaşlarımıza da burada seslenmek istiyorum. Lütfen engelli araç park yerlerine araçlarımızı park etmeyelim. Tekerlekli sandalye kullanan vatandaşlarımız için araçlarımızı park etmeyelim. Kaldırım rampalarının önünü kapatmayalım. Hissedilebilir yüzeylerin üzerini örtmeyelim. Toplu ulaşımda ve hayatın her alanında engelli vatandaşlarımıza öncelik verelim, farkında olalım. Engelsiz bir Edirne, engelsiz bir Türkiye hedefine ulaşmak için tüm resmi kurum ve kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları ve engelli vatandaşlarımız ile el ele veriyoruz. Ağır engelli vatandaşlarımızın bakımı için öncelikli hedefimiz bu vatandaşlarımızın kendi sosyal ortamlarından koparmadan kendi aileleri tarafından bakımlarının sağlanmasıdır. Bu amaçla ilimizde 2418 ağır engellimizin ailesine ekonomik katkı sağlayarak evde bakım ücreti ödemekteyiz. 2022 yılında ilimizdeki ağır engelli vatandaşlarımızın ailelerine ödediğimiz evde bakım ücreti toplamı 81.739.703 liradır. Bu yardım ve destekler her ay düzenli olarak ödenmekte ve bakıcılarına verilmektedir.
İl Müdürlüğümüze bağlı olarak hizmet vermekte olan 5 engelli bakım kuruluşu bulunmakta olup Uzunköprü Bakım Rehabilitasyon Merkezi, Keşan Özel Altın Kalpler Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi, Keşan Özel İlgi Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi, İpsala Yeni Hayat Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi, Meriç Özel Hanife Ayüz Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde toplam 413 engelli vatandaşımıza yatılı olarak koruma ve bakım hizmeti verilmektedir. En az %40 ve üzeri engel oranına sahip engelli heyet raporu ile saptanmış kişiler müdürlüğümüzden engelli kimlik kartı alabilmektedir. Edirne ilinde İl Müdürlüğü olarak 4610 kişiye engelli kimlik kartı verilmiştir. Ayrıca 2014 yılından itibaren ilimizdeki 155 bina ve 57 açık alan erişilebilirlik açısından denetlenmiş ve uygun olan 6 binaya erişilebilirlik belgesi verilmiştir. Engelli vatandaşlarımızın refakatçilerinin toplu ulaşımdan ücretsiz faydalanmaları için 2022 yılında 1.707.600 lira ulaşım ücreti İl Müdürlüğümüze ödenmiştir. Yapılan yasal düzenlemeler ile Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları tarafından uygun koşulları taşıyan engellilerimize 2022 sayılı kanuna göre engelli aylığı ayni ve nakdi yardımlar yapılmaktadır. Bugün Engelliler Haftası münasebetiyle bir araya geldiğimiz kahvaltı programında engellilerimize gündüz bakım merkezi olarak hizmet verecek bu tesisin tanıtımından gurur ve onur duyuyoruz. Engellilerimiz bu merkez ile psikososyal destek almanın dışında sosyal, kültürel, sportif faaliyetlere katılacak, basit el becerisi gerektiren işler ile istihdam edilebilirlikleri arttırılacak ve aile bütçelerine de katkı sağlayacaklardır. Engellilere yönelik sürdürülen hizmetlerinde bizlere desteklerini esirgemeyen öncelikle Edirne Valiliğimize, Keşan Kaymakamlığımıza ve projenin asıl yürütücüsü olan Keşan Belediyesi ile Trakya Kalkınma Ajansı'na, engelliler alanında çalışan sivil toplum kuruluşlarına, destek veren tüm paydaşlarımıza, hayırseverlerimize ve duyarlı vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Bu hafta malum benden önceki konuşmacılar da bahsettiler. Engelliler Haftası, yani aslında engelsiz haftası olması için bizler devlet olarak, Kalkınma Ajansı olarak Sayın Valimizin önderliğinde tüm Edirne'de başta Keşan olmak üzere çalışmalar yürütüyoruz.
Ve il müdürlüklerimizle beraber hızlı bir şekilde çalışarak, çünkü konu engelli, yani engelsiz kardeşlerimiz olunca hızlı olması, çevik olması ve bir an önce hizmete açılması için elimizden gelen desteği başkanla beraber yürüttük ve bir yıl gibi kısa bir sürede projeyi bitirdik. Çünkü burası özel insanlara verileceğinden dolayı. Burada evet, hem park var, fiziksel yaşamla ilgili çalışmalarla ilgili, sosyalleşmeyle ilgili, hem bu binamızda olacak olan fizyoterapi gibi sağlıkla ilgili çalışmalar yapılırken aynı zamanda bir çocuğu sevindirdiğimiz zaman, bir engelli kardeşimizi sevindirdiğimiz zaman bunun ailesi var 4-5 tane, bunun akrabaları var, onları da sevindirmiş olacağız. Böylece mahalleyi, böylece Keşan'ı sevindirmiş olacağız. Belediye başkanımız da bahsetti. Amacımız, gayemiz engelsiz bir Keşan, engelsiz bir Edirne, yine engelsiz bir Trakya ve Türkiye hedefliyoruz. Bu kapsamda hem maddi hem de manevi olarak elimizden gelen desteği bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da devam ettireceğiz. Burada üretilen ürünler, şu an önlerinizde var mesela çiçekler, dışarıda bir sürü ürün var. Burada üretilen ürünler inşallah belediye başkanımızın desteğiyle Keşan'ın farklı yerlerinde, farklı noktalarında yine engelli, yani engelsiz kardeşlerimizin satışlarıyla, uğraşlarıyla sizlere ulaştırılacak, satılacak. Hem Keşanlı kardeşlerimize hem de Keşan'a gelen misafirlerimize Keşan'ın hatırası olarak Keşan'ın değerlerini, yöresel ürünlerini ön plana çıkartacak ürünler üretecekler. Bu üretilen ürünler farklı noktalarda satılacak. Enez, İpsala ve değişik turizm alanlarında satılacak. Hem Keşan'ın tanıtımı yapılacak hem de 15 tane kardeşimize, engelli kardeşimize iş imkanı sağlayacak. Ama hedefimiz, konuştuk başkanımızla, bu sayının 30-40'lara ulaşmasını hedefliyor. Böylece bir yandan da engelli kardeşlerimiz hem sağlık açısından hem de fiziksel açıdan iyileştirilirken bir yanda onlara iş imkanı, ekonomiye kazandırma imkanı sağlamış olacağız. Ben bu vesileyle havada biraz serin, konuşmamı kısa keserek inşallah başkan da bahsetti, buranın açılışını yapmak nasip olur en kısa zamanda diyor. Emeği geçen değerli, değerli Sayın Valime, en başta burada açılışında, tanıtmasında beraberdik. Tüm desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza ve ekibine ve başkanım da bahsetti, Keşan'da bu proje için KİSEV'den bir vakıf kuruldu. Bu vakıf gerçekten Valiliğimiz, kaymakamımız, belediye başkanlarımız, odamız, borsamız, tüm STK'larımız bu işin içinde. Yani Keşan el ele bu işe destek veriyor. Ben bu birlikteliğin diğer ilçelerimize, illerimize örnek olmasını temenni ediyor. Ve inşallah daha nice güzel projelerde, daha büyük projelerde buluşmak ümidiyle diyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ben eğitimim için Amerika'ya gittiğimde en şaşırdığım olaylardan bir tanesi bu ülkede ne kadar çok engelli var demiştim kendi kendime. Aslında Amerika'da daha çok engelli yoktu ama engelli vatandaşlar hayatın içindeydi. Maalesef o günlerde bizim ülkemizde engelli vatandaşlarımızın dışarıya çıkması bir gerçek olmanın ötesinde hayal bile değildi. AK Parti olarak iktidara geldiğimiz günden beri tüm vatandaşlarımızın refah düzeyini arttırmak için büyük gayretler sarf ettik. 2005 yılında yaptığımız yasal düzenlemeyle ve 2010 yılında anayasamızda yaptığımız değişiklikle engelli vatandaşlarımızın bu ülkede diğer vatandaşlarımızın sahip olduğu bütün haklardan yararlanması için ciddi mücadele ettik. Bugün çok şükür engelli vatandaşlarımızın bakımı, evde bakımları, maaşları, her türlü ihtiyaçlarının karşılanması için devlet olarak çok ciddi destekler veriyoruz. Tabii ki birazcık ben bir kadın olarak özellikle engelli annelerimizden, engelli vatandaşlarımızın annelerinden bahsetmek istiyorum. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aynı zamanda Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyon Başkanlığı'nı yürütüyorum. Ve bugün Türkiye'de ve dünyada, bütün dünyada baktığımızda engellilerin bakım sorumluluğu büyük ölçüde annelerimizin üzerinde. Onun için biz annelerimizin yükünü ne kadar alabiliyorsak hem onların sosyal hayata katılımları hem istihdama katılımları o kadar artacaktır. Bugün de burada bir Trakya Kalkınma Ajansı, Keşan Belediyesi, Valiliğimiz ve sivil toplum kuruluşlarımızın desteğiyle bugün burada bu mekanın açılışını yapmıyoruz herhalde de bu mekanın protokolünü imzalamak için bulunuyoruz. Bu protokolle açılışını gerçekleştireceğimiz bu mekan en çok engelli kardeşlerimizin ailelerinin bir nefes almasına, sosyal hayata ve istihdama katılmalarına vesile olacaktır. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Katkı veren herkese çok teşekkür ediyorum. Keşan adına, Edirne adına, ülkemiz adına çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Engelliler Haftası münasebetiyle düzenlenmiş olan bu programda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum.
Tabii benim için bugün biraz daha farklı bir gün. Çünkü konuşmalarda da ifade edildi. Edirne Valisi olarak göreve başladıktan sonra ilk katıldığım törenlerden birisi, ilk katıldığım tören buradaki temel atma töreniydi. Bugün de bu eserin ortaya çıkmasından hem binası hem parkı, bu güzelliğin ortaya çıkmasından büyük Kalkınma Ajansımız bir olduğu gibi bu hizmet bunu yerine getirmek için de var gücümüzle çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız, burada da il müdürlüğümüz, biraz önce il müdürümüzle sağlanan imkanları detaylı bir şekilde ifade ettiler. Her alanda eğitimden sağlığa, barınmaya, rehabilitasyona kadar çok çeşitli desteklerle engelli vatandaşlarımızın yanında oluyoruz. Zaman zaman katıldığımız programlarda şunu da görüyoruz. Hakikaten engelli kardeşlerimizin, engelli büyüklerimizin gösterdikleri inanılmaz çaba, inanılmaz gayret, inanılmaz bir motivasyonla çok güzel eserler ortaya koyduklarını görüyoruz. Yani onlara engellerin set vuramadığını görüyoruz. Bugün buraya gelirken TOGG aracıyla geldik. Ülkemizin yerli teknolojisiyle, milli gururuyla geldik. Yolda da bunu düşündüm aslında. Aklımdan geçen de buydu. Hakikaten bu ülkede de birlik ve beraberliğimizi koruduğumuz sürece hiçbir engel, hiçbir set bu ülkenin önünde durmaya fırsat vermeyecek, mümkün olmayacak. İnşallah hep birlikte bu birlikteliğimizi sürdüreceğiz. Görüyoruz bu birlikteliğimizi İHA'larda, SİHA'larda, TCG Anadolu'da, yerli üretilen birçok teknoloji alanında görüyoruz. Bugün otomobilimizde gördük bunu. Hakikaten büyük bir gurur duyduk. Çıkan doğalgazımızda görüyoruz, çıkan petrolümüzde görüyoruz.
Dediğim gibi bu ülkenin kendi insanına, kendi yetişmiş iş gücüne, yerli mühendisine, kendi çalışan elemanına, her kademedeki yöneticisine güveni arttıkça, özgüveni yükseldikçe neler başarabileceğini hep birlikte gördük ve görmeye devam edeceğimizi ümit ediyorum. Bu vesileyle tekrar bu eserin ortaya çıkmasında emek sarf eden arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah bugün burada bir devir teslim protokolü imzalayacağız. En kısa zamanda da bunun açılışını ve vatandaşlarımıza hizmet verdiğini göreceğiz. Sayın Milletvekilimiz de vurguladılar. Özellikle engelli annelerinin bu anlamda büyük bir sorumluluğu ve büyük bir özverisiyle karşı karşıyayız. İnşallah buradaki tesis, buradaki sunulan imkanlar onların üzerindeki yükümlülüğü ve sorumluluğu da bir nebze hafifletecektir diye ümit ediyorum. Bu vesileyle tekrar teşriflerinizden dolayı her birinize teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.